Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Atlanta Charlotte, New York Indiana, Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece NBA heyecanı. Yetti mi? Tabii ki yetmedi. Cumartesi günü İspanya Ligi'nde oynanacak olan Baskonya Juventud Badalona, Girona Murcia mücadeleleri yer alacak. Bunun yanı sıra futbola da göz atacağız. Futbol bülteninden de Manchester City Southampton, Real Madrid Barcelona mücadelelerini elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayacağım. Arkadaşlar, katılda Euroleague'de Cuma gününü kazanarak tamamladık. Euroleague kuponumuz Fenerbahçe Panathinaikos 156.5 üst, Barcelona Asvel 158.5 üstü geldi. Katılda Premium üyelere özel oluşturduğumuz bir grubumuz var. Telegram üzerinden paylaşımlar yapıyoruz. Burada maç önü kuponlar, maç önü tekliler, canlı tekliler vesaire paylaşımlar bol bol geliyor. Kasa sistemleri bol bol geliyor. Sizler de bu ayrıcalıktan faydalanmak isterseniz, kazanma şansınızı arttırmak isterseniz videonun altında katıl linki var. Buradan üyelik paketlerini inceleyip uygun gördüğünüz üyeliği edinebilirsiniz. Kesin kazanç diye bir şey zaten yoktur. Olsa ben şu an bu videoyu çekiyor olmazdım ama kazanma şansımızı yükselttiğimize inanıyorum bu üyelerimiz ile birlikte. Şimdi gündemimize geçelim. Önce Cuma'yı Cumartesiye bağlayan gece NBA'de oynanacak maçlara bakalım. Ardından günün basketbol ve günün futbol kuponlarını da yorumlarız. Atlanta Hawks Charlotte karşılaşması, Charlotte Hornets karşılaşması. Türkiye saatiyle 2.30'da başlayacak bu mücadele. Maçtaki eksik sakat isimlere bakacak olursak Atlanta cephesinde Barlow, Bogdanovic, Bufkin, Setlandi ve Zeller oynamayacak. Charlotte'da da yine önemli eksikler var. Miller, Williams ve Jeffries oynamayacak isimler. Josh Green'in durumu maç saatinde belli olacak ama oynamasını bekliyoruz. Atlanta'nın maça Trae Young, Dyson Daniels, Hunter, Jalen Johnson ve Clint Capela ile. Charlotte'un ise LaMelo Ball, Seth Curry, Josh Green, Miles Bridges ve Nick Richards ile başlamasını bekliyoruz. Atlanta'nın özellikle boyalı alanda rakibine net bir üstünlük kurmasını bekliyorum. Atlanta NBA'deki ilk maçını Brooklyn karşısında 120-116 kazanarak başlamıştı ki bu mücadelede Onyeka Okongwu'nun 28 sayı 8 reboundluk enfes bir performansı vardı. Clint Capela'nın çok da gününde olmadığı dönemde Okongwu'nun verdiği bu rebound katkısı, Jalen Johnson'dan gelen ekstra katkı ve Trae Young'ın 30 sayı 5 rebound 12 asist. Artık genç oyuncu diyemiyoruz Young için. Bunu şu anda ekranlarınızda <laughs> sen fotoğrafından da anlayabilirsiniz. 26 yaşına geldi Young, yavaş yavaş kariyerinin zirvesinde olması gereken noktaya geliyor. Ben bu karşılaşmada Atlanta'nın Charlotte'a karşı üstünlük kuracağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum, denenebilir.
New York Knicks Indiana Pacers karşılaşması ile devam edelim. 2.30'da başlayacak bir başka mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakalım. New York Knicks cephesinde Achiuwa, McCullough ve Robinson oynamayacak. Indiana Pacers'ta Jackson'ın durumu maç saatinde belli olacak. İki takımda da çok önemli eksikler olduğunu söyleyemeyiz. Indiana Pacers'ın maça Tyrese Haliburton, Nembhard, Aaron Nesmith, Pascal Siakam ve Miles Turner ile New York Knicks'in ise Jalen Brunson, Mikal Bridges, Josh Hart, Anunoby ve Karl Anthony Towns ile başlamasını bekliyoruz. New York Knicks çıktığı ilk karşılaşmada Boston Celtics karşısında 132-109 kaybederken biz bu maçta Boston kazanır demiştik, yanılmadık. Boston 29 üçlükle NBA rekorunu egale etti. Farklı galibiyete koştu. Bu mücadelede New York adına Jalen Brunson 22 sayı attı. Jalen Brunson'ın vereceği ofansif katkı New York adına gerçekten önemli. Karl Anthony Towns'un uyum sürecini hızlı atlatması önemli ve bench'ten gelen Cameron Payne, Jericho Sims gibi isimlerden de skor katkısı New York adına önemli noktalar. Indiana Pacers ise Detroit Pistons'a karşı zayıf rakibine karşı 109-115'lik galibiyetle sahadan ayrılmıştı. Miles Turner 20 sayı 9 rebound, Pascal Siakam 19 sayı 8 reboundla mücadele etti. Indiana fizikselliğiyle ön plana çıkmaya çalışan bir takım ama bu noktada tabii Karl Anthony Towns ve Anunoby'nin çok da müsaade etmeyeceğini düşünüyorum ben New York adına. New York'un evinde kazanacağı görüşündeyim, maç sonucu bir denenebilir diyorum. NBA maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Daha fazla NBA maçı ile ilgili görüş isterseniz katılın ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Katılın ayrıcalıkları nerede mi? Videonun altında katıl butonu var. Beğeninin hemen oralarda. Tıklayıp üyelik paketlerini inceleyebilir, üyelik edinebilirsiniz. Şimdi Baskonya, Juventud Badalona, Girona, Murcia basketbol kombinimiz, günün basketbol kombinesini oluşturalım, ardından futbol maçlarına değineceğiz. 19.00'da başlıyor Fernando Buesa Arena'daki mücadele. Baskonya bu sezon İspanya Ligi'nde 4'te 2 yaparken Juventud Badalona 4'te 1 ile giriş yaptı. Baskonya Euroleague arenasında çift maç haftasının ilk ayağında Real Madrid'i mağlup etmiş, sonrasında Asvel'e kaybetmişti. Şimdi ise bu hafta ise Alba Berlin karşısında 80-57 ile kazanırken Marcus Howard devreye girdi. Sazı eline aldı, 26 sayı kaydetti. Howard'ın devreye girmesi Baskonya'nın temposunu yükseltecektir. Juventud Badalona sakatlıkların gölgesindeki sezona devam ediyor. Ya sakatlıklar yavaş yavaş düzenleniyor, toparlanıyor, düzeliyor sakat isimler ama Ante Tomic'ten biraz daha verim almaları gerek bence. Ben bu karşılaşmada toplam skorda üstü yöneleceğim çünkü Baskonya'nın kazanımının oranı çok yüksek değil. 161.5 baremi geçilmek için çok uygun denenebilir. Howard da gününde ise eğer çok rahat aşılacaktır bu barem. Çünkü Howard maçta hücumları hızlı kullanıp pozisyon sayısını, top sayısını arttıran bir oyuncu. Girona Murcia, Sito Alonso'nun Murcia'sı Katsikaris'in Girona'sına karşı deplasmanda sahne alıyor.
Murcia son dönemde formda ve iyi basketbol oynuyor. İspanya Ligi'nde 4'te 2 ile girdiler ama son maçlarında Basket Zaragoza karşısında harika bir son çeyrek performansıyla kazanmayı bilmişlerdi. Sonrasında da FMP Belgrad'ı Şampiyonlar Ligi'nde 86-50 ile geçtiler. Girona bu sezon zayıf bir görüntüde. Yaz transfer döneminde başta Quina Colom olmak üzere pek çok yıldızlarını kaybettiler. Ben bu karşılaşmada Sito Alonso'nun Murcia'sının Dylan Ennis'in dinamizmiyle fark yaratabileceğini düşünüyorum. Maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Günün basketbol kombinesini de oluşturduk. Şimdi günün futbol maçlarına geçelim hemen hızlıca. Manchester City Southampton'ı ağırlıyor. Etihad'daki mücadele 17.00'da başlayacak. City formundan hiçbir şey kaybetmiyor. Milli aralar geliyor, milli aralar bitiyor ama City kazanmaya devam ediyor. Wolverhampton deplasmanında 2-1 kazandıktan sonra Şampiyonlar Ligi'nde de Sparta Prag'ı 5-0 ile geçen bir City vardı. Southampton şu anda Premier Lig'in zayıf takımlarından biri konumunda. Şu ana dek çıktıkları 8 maçta sadece 1 puan alabildiler. O da Ipswich Town'a karşı, ligin zayıf takımlarından bir diğerine karşıydı. Yani gelenden geçenden neredeyse 3 yiyen bir Southampton var. Brentford'dan, Manchester'dan, Bournemouth'tan, Arsenal'dan ve Leicester City'den 3 gol gördüler kalelerinde. Bu maçta da benzer senaryoyu izleyebileceğimizi düşünüyorum. City'den yine bol gollü bir galibiyet bekliyorum. Ev sahibi 2.5 üstün oranını şöyle bir bakıyorum. Evet, denenebilir, gayet güzel görünüyor. Real Madrid Barcelona El Clasico ile bitireceğiz. Bernabeu'da oynanacak El Clasico. Sanchez maçın hakemi. Real Madrid La Liga'ya çok da iyi bir giriş yapmamasına rağmen sonrasında toparlanmayı bildi. Mbappe ve Vinicius Junior'ın formları göz dolduruyor. Ancelotti'yi mutlu ediyor. Vinicius Junior özellikle Dortmund karşısında harika bir ikinci yarı oynamıştı. Barcelona Bayern Münih karşısında Şampiyonlar Ligi'nde galibiyete farklı koştu ve takımda moraller yerinde 4-1'lik Bayern galibiyeti önemliydi. Ligde de yine gelene geçene fark atan bir Barça var ki hücum oyuncuları özellikle Yamal harika bir sezon geçiriyor diyebiliriz. Yaz aylarından itibaren hatta bunu göz önünde bulundurabiliriz. Ben bu karşılaşmada karşılıklı gollerin olacağı bol gollü bir El Clasico bekliyorum. 2.5 üstü önerebiliriz. Alternatif arayanlar için 3.5 üst tercihini de öne çıkarabilirim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.